Merhabalar arkadaşlar, yeni
Elim, elim, elim.
Doğa. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni serimize başlıyoruz. Artık ben size oyun tanıtacağım. Şimdi Brawl Stars'ı tanıtacağım ilk olarak size. Şöyle ben, ben ilk önce karakterlerimi tanıtacağım size. Ne kadar karakterim var. Evet, şuradan bir yeni özelliği alayım. Oo, ben alsam mı? Sıradan rozet. Alıyorum. Arkadaşlar hadi bismillah. Alıyorum. Bakalım ne. Oo, çok iyi. Evet arkadaşlar, ücretsiz şeyimiz buymuş. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi karakterlerimi göstereceğim size. mister P var, Poco var, Jessie var, Colette var, Colette var, Rico var, Barley var, sonra Fang var, Bull var, Nita var, Brock var, El Primo var, Tick var, sonra Bo var, Dynamike var, Joe Colt var, Sally var, zaten Sally herkeste var. Jackie var, sonra Darryl, Mortis, Penny, sonra Rose,
Ben iki daha dünya. Benim iki daha dünya.
sonra Kar ve Buz. Bu kadar. Açılmamış savaşçılar da bunlar. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni gelen savaşçılar oldu. Bonnie, sonra Janet, Otis ve Sam. Sam daha yeni geldi bu arada. Hiç kimse de yoktur bence diye düşünüyorum. Siz de varsa yorumlara yazın. Şimdi bir kez oynayacağım ve size göstereceğim. Hadi oynaya basıyorum. Ters çeviriyorum çünkü öyle oynayamıyorum ben. Çıkıntı var bir tane tabletimde, o yüzden olmaz. Olmuyor yani. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Hemen şöyle gidelim. Elmas kapmaca oynuyorum şu anda. Şöyle hemen hemen. Aa! Ölecektim, ölecektim. Öldür, öldür, öldür. Arkadaşlar öldüm maalesef. Doğa birazcık sesini kıssan. Arkadaşlar kardeşim ses yazıyor. O yüzden özür dilerim sizden. Ee, bak şurada birisi var, anladım. Bak El Primo çıktı oradan. Poco git. Poco git, canımı dolduracağım, canımı dolduracağım.
Bir tane de. Artık ne söylüysem yani gözükmüyorum, çalılıklara saklanayım. Süper özelliğim var neyse. Ay buraya koyayım buraya. Gidin gidin. Sen de bir atmıyor bu da. Al. Arkadaşlar şu anda bizim sekiz elmasımız var. Kırmızı takımın ise... Ya çıkın ya. Çıkın çıkın çık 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 çık. Öldür öldür kızım öldür. Of beş beş. Ah, iki tane elmasım var. Öldür şunu, öldürün Allah'ım. Arkadaşlar bittik biz. Hemen şöyle şöyle. Öf arkadaşlar ya. Şimdi de başka bir karakterle oynayacağım arkadaşlar. Şimdi de başka bir karakterle oynayacağım. Hmm. Kim oynasam? Penny ile de çok iyi oynuyorum. Penny ile oynayayım bu sefer. Evet arkadaşlar, bir maç son maç yani. Hemen şöyle gidelim. Ve öldürelim kırmızı takımı. Evet alın onu, alın alın alın. Aldım. Aldım, bravo bana. Arkadaşlar benim şöyle saklamam gerekiyor. Canımı dolduracağım şimdi. Tamam, sabır ver. Canımı dolduruyorum. Nereden geldi desinler bu ateş. Öyle. Allah'ım bana bir şey yapıyorlar. Ay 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 ay. Oh my god. Toplayın kızlar. Kız mısınız, şey misiniz belli değil ama.
Oha. Ya çok iyi oynuyorsunuz. Hadi devam edin arkadaşlar. Şöyle. Al sana. Biz kazanıyoruz. Biz kazanıyoruz. Kaçın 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 kaçın. Allah'ım sen bana sabır ver. üç, iki, bir, sıfır. Ve kazandık arkadaşlar.